FETÖ'ye mektup yazan isimlere bak böyle. Hepsi hayatını krallar gibi yaşayan, yaşamaya da devam eden insanlar. Ama FETÖ'nün bankasında hesap açanlar içerideler. İşte yurdunda kalanlar içeride, okulunda okuyanlar içeride. Adalet bir gün herkese eşit çalışacak. O zaman bu FETÖ'nün mektup arkadaşları bedel ödemek için mahkeme sırasına girecekler. Kimse yanına kar kalacak falan zannetmesin. Mutlaka bu devran dönecek. Sorsak bu mektup arkadaşlarına var ya, efendim biz de mağdur olduk, biz de kandırıldık demeye devam eder bunlar. Ulan siz neyin mağdurusunuz? Kendi ellerinizle bu vatana ihanet edenlere mektup yazdınız mı, yazmadınız mı? Alkış tuttunuz mu, tutmadınız mı? Yol verdiniz mi, vermediniz mi? Millet unutmaz. Tarih unutmaz. Bu topraklarda hainin adı hep lanetle anılacak. Pensilvanya'nın arşiv odasında açığa çıkan o mektuplar sizin kara lekenizdir. Bu vatanın evlatları ihaneti de, ihaneti yazan o kalemleri de unutmayacaklar. Siz de bunu unutmayın sakın.